Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına giriyoruz. Ve biz artık Cumhuriyetimizi gerçek anlamda demokrasiyle taçlandırmak istiyoruz. Aydınlık, güzel bir demokrasiyle taçlandırmak istiyoruz. Bunu yaptığımız zaman göreceksiniz Türkiye'nin ne kadar güzel olduğunu. Bir ara bir küçük anekdota ifade edeyim. Bir ara Said Nursi'nin kitapları yasaklandı. Biz Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Kitapları yasaklayamazsınız diye. İsteyen gider kitabı alır, okur. Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti. Sonra bana geldiler, dediler ki neden bunu kamuoyuyla paylaşmadın diye. Dedim ki kamuoyuyla paylaşırsak sanki biz oy için bunu yapıyoruz algısı çıkar. Biz oy için değil, bunu demokrasi için yapıyoruz. Kitap yasaklanmaz değerli arkadaşlarım. 21. yüzyıldayız. Kitap yasaklanır mı? İnsanların inançlarına müdahale edilir mi? Allah'la kul arasına girme kimin hakkı var? Girmeye kimin hakkı var?